SURİYE'DE yaşanan geçiş dönemini fırsat olarak gören İsrail, SURİYE'Yİ işgale başladı. İsrail ordusu 2 gün içinde Suriye topraklarında 300'e yakın hedefi vurdu. İsrail tanklarının Şam'a 25 kilometre kadar yaklaştığı öğrenildi. İsrail ordusu kritik silahların teröristlerin eline geçmemesi gibi bir gerekçeyle Suriye'ye saldırıyor. Suriyeli yetkililerin verdiği bilgiye göre kuzeydeki Kamışlı üssü de İsrail tarafından vuruldu. Suriye ordusuna ait 3 hava üssü ağır saldırıya uğradı ve deniz üslerine yönelik saldırılarda donanmaya kayıp verdirildi. İsrail bir yandan da Golan Tepelerini işgalini genişletiyor. Ordu tampon bölgenin dışına çıkmadığını öne sürüyor. İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz, dün Lazkiye Limanı'na düzenledikleri saldırıda Suriye'nin deniz filosunu yok ettiklerini iddia etti. Katz, İsrail ordusunun Suriye sınırındaki tampon bölgeyi işgalini tamamlamaya yakın olduğunu kaydetti. Suriyeli muhalifleri de tehdit eden Katz, kim Beşar Esad'ın yolundan giderse sonu onun gibi olur ifadesini kullandı.